Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir sezon sezona hoş geldiniz. Yeni sezonumuzla gördüğünüz gibi size bahsetmemiştim. Bayağı uzun bir süre video çekmiyorum. Ve bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bir, bir YouTuber'dan duymuşsunuzdur. Ben de duydum da. Oğlum şaşırdım. Dedim ki saat on saat onda ne alaka? Berry'yi nasıl ücretsiz alabilirim dedim. Max'a arkadaşlar şuraya kadar doldurmuştum ya. Ben Berry yeni karakter almazsam olmaz dedim.
Wow, you didn't even.
Ve Berry
Very nice to meet you, Sparkle.
nasıl? Arkadaşlar e, tabi bunlarda da gizem bulacağız ama ilk önce kardeşim oynaması oynamış baş, başa kadar. Hmm, ne yaptım be? Neyse bir arkadaşlar deneyelim. Maçımıza girdik hemen. Gir gir gir. Profili de çok güzel yapmışlar. Arkadaşlar isteyene abone olup like atıp bildirimleri açana. Bir dakika dur bakayım.
Here comes an extra scoop.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika sesini kısayım. Abone olup like atan ve bildirimleri açan arkadaşlar bedava Brawl Pass Plus veriyorum. Ücretsiz. Yorumlara da I D'nizi yazmanız gerek. Yani yalan da değil. <laughs> Çok iyi ya. Komik oldu biraz ama. Oğlum öldüm ya. Ah. Draco geberdi ki. Yanlış. Bir dakika. Ben şunları bir geberteyim de. Görsünler canlar. Ve arkadaşlar bir tane star hediyesini açmazsak olmaz mı? Abi Süper Ender'den ne çıkacak ya? Aa, karakter çıktı, inanamıyorum. Şaka şaka. Yani Berry bazen ölüyor bazen ölmüyor. Destansı karakter. Yani oyuna bedava geldi. Ve ben buna çok sevindim. Arkadaşlar size bir tane gizemden anlatmak istiyorum. İlk önce arkadaşlar biliyorsunuz ki Ender karakter Bro bedava vermişlerdi. Hatırlıyorsunuz ki dükkanda. Galiba Süper Ender verdiyse yorumlara yazın bedava. Sonra da arkadaşlar bedava gizemli karakter buzu verdiler. Bu da demek oluyor ki yarımda kalanlar var. Bedava bir tane efsane karakter alıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bedava efsanevi karakter vermeye başlayacak ve fiyatları düşmeye başlayacak. Oyuna ilk gelen karakterin adı karakter Spike ile Crow. İlk önce Star hediyesini açmadan önce bir tanesine basın. Bu mu geldi? Üstünde ne kadar konuşuyorsa o kadar şey basın. Ben, mesela duymuyorsunuz, sesini açayım.
I smell a rat. Let's settle this beef.
Evet arkadaşlar, iki kere karakteri. Evet, Spike'ın sesi yok. Spike'ın sesini kaldırılmasını arkadaşlar şöyle bir şey. Spike'ın sesi çok kalındı. Yani bence kaldırmaları kötü oldu. Ama daha daha şirin bir ses yapabilirlerdi, kalabilirdi. Oğlum Spike benim resmimdekine hiç benzemiyor. Neredeki Spike? Ve Draco.
Dragon Rider, pain provider.
Arkadaşlar Draco'yu kaldırsalar iyi olur. Çünkü oyundaki bütün savaşçıların her şeyini çalmış şu ana kadar. Mesela mesela arkadaşlar Amber'ın ateşi multisi oluyor. Fark ettiniz mi? Amber ateş atıyor.
Dragon Rider!
Ve Poco'nun dediklerini de çalabiliyor arkadaşlar. Kostüm yeni karakter sanmayın çünkü çok kötü.
Draco! Winging it, Dragon style.
Arkadaşlar ben Draco'yu hiç beğenmedim bence. Çok kötü bir savaşçı. Yani oğlum sen senden Shelly bile iyi ya. Shelly bu kadar mı vardı lan? Bir dakika. Oğlum.
Ooh, you got destroyed!
Buraya edit yapsana sen.
Ooh, you got destroyed!
Şöyle. Ben yine Şaban olacağım.
It's time to level up!
Hayır, Şaban öldü. Şaban yok.
Woo! Take the L! Oh yeah, turning up the boombox!
Vah be, ne güzel adamdı. Tü tü tü. Tamam, bu editleri yapmayın artık öyle şeyleri işte. Ama herkes bana bağlanmak istiyor ama. Maalesef. Maalesef kardeşim. Tamam, var mı burada? Demek ki ben önerilmiyormuşum. Ne, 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 ne. En düşük kupa. Bir şey söyleyeyim mi? Niye herkesin şeyi? Niye herkesinki böyle? Mesela benimki yirmi iki, onunki sıfır, hepsinin sıfır. Bunun nedeni ne?
Bakalım şu çocuğun ka- kaç karakteri varmış, çok merak ettim.
I always get my mark.
elli sekiz. Bakalım. Çok azmış lan. Hadi neyse dalga geçmeyelim.
See ya!
Neyse şurayı da bir güzelleştirelim değil mi? Hem Berry. En sevdiğim karakter Leon, onu değiştiremem pardon. Neyse arkadaşlar ben biraz Berry ile oynayayım. Beriş gel. Arkadaşlar daha şimdi kimsenin bulamadığı gizemi buldum. Bir, birinin en büyük hayali YouTuber olmakmış. Ve nasıl olduğunu da göstereyim. Sesini açıyorum. Dinleyin. İyi dinleyin. Dinle.
I'm sugar and spice.
Uh, back on the grind.
Lan ne oluyor?
For the colony!
Bakın.
Beautiful!
Bir YouTuber diyormuş gibi oluyor. Lan ne ara? Ölürüm ben abi. Yeter, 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 yeter. Arkadaşlar yeni, yeni bir star hediyesi. Bizim. Oğlum Ender'den de bir şey çıkmıyor ki ya. Oğlum bana artık Ender vermeyin, vermeyin, vermeyin. Oğlum zengin karakterle oynuyorum lan. Neyse boşver. Arkadaşlar sizi mutlu etmek için ekibime çağırdım. Bu da kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açan bunlar arkadaşlar. Siz de aramıza katılmak istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı bir de yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. Tamam Leon. Tamam sen Berry kalsın. Berry kalsın kardeşim. Oğlum yeter ama. Basayım mı lan? Bastım gitti hadi. Arkadaşlar süremiz de dolmaya başlıyor. sekiz sekiz beş saniye falan. Oo çok yoruldum. Sabahtan beri kupa kasmaya çalışıyorum abi ya. Oğlum bizimkilerin hepsini almış lan bu. Siz bizimkileri çalarsınız. Koş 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 koş. Sen bebesin be. Kesin onu öldürecekler. Oğlum ben ne diyorum sabahtan beri? Neyine güvendin? Evladım gül gibi uyuyorsun. Yılan uyandırdın. Allah zıplayın. Oo. Bak. Oğlum yine mi Leon var ya? Neyine güvendin? Evladım. Uyuyorsun. Yılanı uyandırdın. Oğlum çok sinirlenmiyorlar mı acaba ya? Tamam bu sefer yok. Ama bu sefer bura var. E e. Kankam sinek.
<laughs> Çok iyi. Oğlum bir yakalayamadılar beni. <laughs> Komik oldu biraz. Komik oldu biraz ama. Bak şimdi. <laughs> Kardeşimi öldürdü. Oğlum en yüksek benim galiba. Ha o da öyle. <laughs> Ya ortada. Bak. <gasps> Abi. Bir dakika arkadaşlar, biz kazanalım ekiple sonra. Ve arkadaşlar şu an birileri abone oldu ve onları aldım. Arkadaşlar bunlar bana eskiden abone olmuş. yedi I D'lerini yazmış. Öbür telefonumdan baktım. Benim telefonum var, annemin telefonuyla oynuyorum şu anda. Ve gördüm. Onlar da abone olmuş eski. Abone, abonelere baktım ve onları en altta gördüm. Almamışım arkadaşlar ve şu an aldım. Yüzümü kapat git. Koş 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 koşun. Dalın. Çete. Bay bay. Şaka şaka. Oğlum herkes oyundan çıkmaya başladı. Ne oluyor? Ne oluyor yani? Ne oluyor? Aa, Leon uçuyormuş. Yeni fark ettim arkadaşlar. Onu da son dakikalarımızla. Yalla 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 yalla. Arkadaşlar bu sefer Star hediyesinden inşallah çıkar. Bekletiyorum. Hadi. Hadi destansdan. Yok, destansdan da hiçbir şey çıkmıyor. Bari bir tane X P verseydi. Arkadaşlar çok sıkıldım. Ama sizin için şu an video çekiyorum. Ya of, ne olsun artık. Neyse şöyle bir durdurayım zaman. Arkadaşlar oyundan atıldım direkt. Yine bir Star hediyesi. Açalım. Mm-mm. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor zaten bu aralar. Bedava bir şey aldım mı asla çıkmaz. Yani haklı mıyım yani? Haklıyım. Hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar Tick'in e, şey insan olduğunu unutmadınız değil mi? Arkadaşlar herkes diyor ki o karakterin içinde bir şey yok. Oğlum bu karakterin içinde El Primo var. Evet var. El Primo'nun koluna bakarsanız tıpkı aynı. Görüyorsunuz ki El Primo'nun Ender El Primo karakterinin aynısını çalmışlar arkadaşlar ve buraya koymuşlar.
Bakın. Evet, koyu ses de koymuşlar. Doğru. El Primo'nun kolu, El Primo'nun yeri. Arkadaşlar bunun El Primo'nun kostümü olması gerekiyordu. En pahalı kostüm ama bunu bir karakter yapmışlar. Bakın farkı ne? Hatta fotoğrafını da çekiyorum. Hatta çekeyim. Arkadaşlar. Bir dakika çekeyim. Nereden? Ekran görüntüsü kes. Evet. Çektim abi. Şimdi gidiyorum El Primo'yu çekiyorum. Aradaki farkı göstereceğim size. Arada hiçbir fark yok. Kolları falan hepsi aynı. Çek bakalım. Bir dakika olmadı galiba. Evet. Gördüğünüz gibi doğrudan çalmış. Bakın görüntüsü görüntüsü güzel, beğendim. El Primo'nun duruşu. Arkadaşlar bütün karakterler aslında size bakıyor. Bakın. Bütün karakterler bakıyor size. Bakın. Colt, Buzz, Chester, Jesse, Darryl. Bütün herkes ekrana bakıyor. Bakın Brock acayip bakıyor. Tipsiz yani. Şöyle görebilirsiniz. Bütün karakterler ekrana bakıyor. Yani sağ sol falan bakmıyorlar. Bakın. Gibi. Bunu neden bedava verdiler ben onu anlamadım. Yani abi almak için altı yüz, keşke YouTuber'lar altı yüz T L vermeseydi ya. Ama parayı kıydılar. Bedava, herkes şu an bedava aldı ve onlar parayla. Aga be. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Like like like. Bay bay.